Herkese merhaba. Bugün de balığa gidelim dedik. Arkadaşlar gelmiş. Arkadaşların da maşallahı var. 8 yaş, 10 yaş, 20 yaş. Gerçi o 20 yaş değil, 30 yaşa benziyor. Şöyle bir ekiple balığa geldik. Şu da gölümüz. Bu gölde sazan balığı varmış. Başka hangi balıklar var?
Sarı kanat kaya balığı.
Kendini tanıt bakayım. Küçük. Küçük buraya bak. İsim ne? Harun. Harun kaçıncı sınıfa gidiyor?
Harun. 4.
Dördüncü sınıfa gidiyor. Bak balıkçı olmuş. Bu arkadaşımız Muhammed lise 2'de ders çalışıyor. Yoğun bir dersten sonra dedik ki bir balığa gidelim dedik. Bu arkadaş da bizim eniştemiz. Tam balık profesyoneli.
Çok da değil ya.
Balık tutamazsak yapacak bir şey yok. İşte malzemelerim. İki tane olta. Bunun adı neydi? Hiç yani balıkçıya benzer bir halimiz de yok. Birinci oltamız tamam. Ucuna tamamen hamur ve ekmek bağladık. Atıyor ve çok güzel, başarılı. Harun git tut. O sende. İşte küçük yaşta balıkçı yetiştiriyoruz. İkinci olta hazırlığı başlıyor. Bu balıklar hamur ve ekmek mi sadece yiyor?
Hı.
Ha, balığı öyle yetiştirmişsiniz.
Kefal olsa kefal ekmeği geliyor.
Kefal ekmeği geliyor. Şu an bu balıkların en sevdiği yiyecek ne?
Hamur.
Hamur.
Aynen. Hamur, ekmek.
Tamam, hamur ve ekmekle yakalamaya çalışıyoruz. Bir şey çıktı mı?
Bir tane yemiş de bak.
Yemiş mi? Tüh.
Balık var bak.
Evet, şu yeni balıkçılarımız nasıl atıyor bir görelim. Hadi Muhammed. Muhammed 2 metre öteye attın ya, bir şey atamadın. Bir daha çek at.
Bak bu alıştırma bak şimdi atacağım.
Sanki bu sefer yakaladık. Var mı? Nerede var? Yedi mi?
Yedi kaçtı yolda.
Bak ya, bu balıklar da var ya, iyi alışmış ha. Yiyip yiyip kaçıyorlar. Hamuru mu yemiş, ekmeği mi yemiş?
Ekmek, hepsi ekmek sandım.
Buraya balık tutmaya gelmemişiz ki. Bildiğin balıkları doyurmaya gelmişiz. Bu ne şu an taktın?
Sabitlemek.
Sabitleme, zil falan bir şey demiştim.
Zil de takabiliriz.
Sanki elimiz boş gideceğiz eve. Giderken 1 kilo balık alalım da yapalım bari. Şu an bildiğin balıklara meze atıyoruz. İçi dolu ekmek.
Uzağa atabilecek miyiz abi?
Göster hünerini. Ya uzak dediğin zaten ipin kaç metre? 3 metre ipin var.
Bakalım gelecek mi balık?
Bu yaklaşık kaç dakika dursun içinde?
Bir 10 dakika falan dursun, 10-15.
Tamam, bir 10 dakika sonra bir daha çekeceğiz.
Evet, geliyor bakalım var mı balık?
Evet, sonunda çekiyoruz. Bakalım içinde neler var şansımıza. Bir şeyler görünüyor gibi de.
Ufak balıklar var.
Nerede bir gösterelim. Şuna bak ya, tuttuğumuz balıklara bak. Bunlar hamsi mi?
Sarı kanat.
Sarı kanat. Bunlar yeniliyor mu? Sarı kanat. İyi, akşam yemeğimiz çıktı. Kaç tane var?
4-5 tane var herhalde.
İyi, kişi başı bir tane yer işte. 4 oldu, 5 oldu. Bir de burada var.
Ufak.
İyi. Onu geri mi atıyorsun? Bakayım, bir de şöyle göstereyim.
Bunlar sanki bayat balığa benziyor. Bak canlı, evet.
Yok ya.
Hayatta Sedat amca bir tanesi.
Evet, aynen hayatta. İyi, bu daha iyiymiş ya. Oltaya ne gerek var?
Bırak abi balığı.
Şimdi balıklarımızı eve getirdik. Bak, toplam 5 tane. Bir tane de küçük vardı. Onu da denize attık. Ne denizi ya? Göle attık arkadaş ya. Bir de göle gitmişiz. Şimdi bu balıkları güzelce temizleyip pişireceğiz. Karnımız da acıktı. Evet, bu balıkları ilk defa gördüm zaten. Bunları nasıl temizleyeceğim ki? Şöyle bir girelim abi. Bayağı bir sertmiş. Yok ya. Hamsiler gibi değil. Bu nasıl bir kefal? Bunun adı neydi? Sarı kanat.
Aynen sarı kanat.
Üf. Yok ya, bunu nasıl temizleyeceğiz arkadaş? Şuna bak. Ya bir de bıçakla deneyeyim. Şuna bak. Yok ya, bu iş bizlik değil arkadaş. Şunu bir keseyim. Tamam. Şunu da böyle aldık mı? Oldu mu? Sanki oldu gibi. Üf. Ne temiz iş yapıyoruz ha. Şuna bak. Her neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi balıkları tek tek temizledik. Ama şunun pulları varmış. Pulları baya sert ya. Bunları nasıl temizliyorlar? Şöyle temizlemeye çalışayım. De elimden kayıyor. Şuradan bir kuyruğundan tutayım. Ha, hop, tamam, böyle kolay yapılıyormuş. Ha, balıkta kanat falan kalmadı. Kafasını kestik, kanatlarını da kestik. Pulunu da aldık. Tertemiz oldu. Biraz pişse yeterli. Başta tuzlayalım. Şimdi bunları güzelce una batıralım. Mısır unu yok ama normal un işte. Ne olacak zaten 5 tane balık. Tamam. Bu da tamam. Biraz da başına, etrafına. Bence oldu. Evet, şimdi tavamıza yağımızı ekleyelim. Şöyle koyayım. Gören de çok balık yakaladık zannedecek ki bir de nasıl yerleştireyim diyorum. Şuya 5 tane zaten. Nasıl yerleştiriyorsan yerleştir.
Çevir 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 çevir. Altını mı çok açtık ya? Biraz kısayım. Ben kuyruğu yapışmış. Bence oldu artık. Bakayım. Oo, süper oldu. Pişti bile ya. 2 dakikada hemen pişti. Evet, balığımızı da pişirdik. Güzelce eğlendik gölde. Vallahi işte eğlendik. Bayağı bir yorulduk. Bir de üşüdük üstüne. Toplam 5 tane balık yakaladık. Zaten 4 kişiydik. Ben şu an bir tanesini yiyeyim. Yani tadı mezgit ile hangi balık? Balığın ismini unuttum. Mezgit ile levreğin ortası gibi bir şey. Bunun adı neydi? Sarı balık. Sarı kanat balığı diye geçiyormuş. Tabii ismini doğru telaffuz ettiysem. Gayet güzel. Beğendim. Balık işi de iyi, eğlenceli. Bir sonraki etkinlikte boş ver ya, bir sonraki etkinlik. Tamam, kapat yeter.